Uga chaka uga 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 chaka uga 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 chaka uga uga. Merhaba Tamindir takipçileri. Az önce görmüş olduğunuz mağara adamlarına aldanmayın. Teknolojik tahminleri oldukça kötü olan insanlar var ama bunlar gelişmiş olan Batı dünyasından geliyorlar. Sizin için 10 tane birbirinden bomba söz seçtik ama bu sefer değerlendirmeyi diğer editörlerimize bıraktık. İstiyorsanız hemen başlayalım. Telefon adındaki şey bir iletişim aracı olarak ciddiye alınamayacak kadar kısıtlı. Bu cihaz hiçbir zaman işimize yaramayacak.
Bunu nasıl yapacaklar diye kafasını çalıştıramadığı için, mantığını kuramadığı için böyle yorumlar yapılıyordur büyük ihtimalle, ne bileyim.
Belki de belki de adam çağın trolüydü.
Ya, olabilir.
<laughs> İlk troll belki bu yani.
<laughs> Kim demiş bunu ya? Bunu kim demiş?
Ölmüş adamlar hakkında konuşulmaz.
Tamam, telgraf falan kullanıyorsun da insan konuşmak ister ya.
Yüksek hızda demiryolu yolculuğu imkansız. Çünkü yolcular oksijen yetersizliğinden ölebilirler.
Bir şey <laughs> soracağım abi, bu adam bunu söylerken şeyde miydi acaba? Yüksek hızlı trende falan mıydı?
Bu ölmüş mü yolda giderken? Sonradan ölümü nasıl olmuş acaba?
Aynen.
O zaman olsam ben de katılırdım bu adama.
Hiç atın üstünde koşarken böyle nefesin tükendiğini hissettin mi?
<laughs> Hayır. <laughs> Ata binmedim hiç.
Peki oksijeni nereden biliyor adam?
Oğlum çok saçma lan bunlar.
Vallahi Japonya'da 500-600 kilometre hızla gidiyor adamlar ya.
İyiymiş.
Ama bak onlarda mesela kendi şeyleri var. Adamlar ne bileyim havalandırma sistemi bilmem ne. Uçaktakine yakın bir sistem kullanıyorlar o aletlerin içinde.
Atlar her daim kalacaktır ve otomobiller sadece gösterişli birer araç.
At gibi hatun derler. Bir de yok yok, bir de buna tam karşılık olarak bir de beyaz atlı prens vardır.
Ford gibi hatun demezler. Tamam.
Hani bir noktada bir beyaz atlı prens var.
Ama Fordçuluk da var.
Fortçulukla atın ne alakası var?
Bunlar tam atırsız işte.
Atla gezeceğiz.
At da eğleneceğiz.
Yani ata da binelim ama hobi olarak binerim yani. <laughs> Arabayı tercih ediyorum yani ben.
Araba en azından yere sıçmıyor.
Bu Ford'un ilk Model T'sindeki o kutu gibi tasarım var ya. Ona bakmışlardır. Bu o zamanlar zaten arabalar sürekli yolda kalıyor bilmem ne. Teknoloji yok bir şey yok ne yapacaklar? Ona bakmışlardır. Buna biz para versek zaten geri alamayız. Boşuna böyle parayı heba edeceğiz. Zaten faiz maiz de sıkıntılı bu sıralar falan derken. Ama ilerideki petrol krizini bilseler bilmiyorum yani. Karışık.
Televizyon devri uzun sürmeyecek çünkü insanlar her akşam suntadan yapılmış kutularına bakmaktan sıkılacaklar.
Şimdi abinin ağızdaki proya bakılınca oldukça zevkli bir abi. Yani evine gittiği zaman işte açıyordur gazetesini. Ne bileyim takıyordur proyu burada işte elle viski. Artık 3 tane mail var bilemedim orada. Bir gazete elle, bir elde pro, bir elde viski karışıktı.
Rob Chamber'da yakışır aslında.
Yani onu da giymiştir muhtemelen. Yani film yapımcısı niye böyle demiş?
Evet, ekran duruyor da. Sunta değil.
MDF Sunta değil.
Alüminyum.
<laughs> Alüminyum.
İnsanların evlerinde bilgisayar kullanmalarını gerektirecek bir sebep göremiyorum.
Ben iş yerine kullanıyorum sadece.
Biz evde şiir okuyoruz birbirimize.
Oğlum zaten bilgisayarları iş yerinde kullanmak için yapılmadı mı?
Biz mum ışığında birbirimize şiir okuyoruz aynen.
Mantıklı.
Sağa sola para harcayacak bir şey olmayacaktı teknoloji olmasaydı. Olan şey bu olurdu. İşe gelirdin, işten eve, evden işe, sonra para biriktirip ev sahibi olurdun.
Yok, para biriktirip insan ticareti ondan sonra.
Ondan sonra işte birbirini daha çok keserdin, savaş açardın sağa sola. Ne yapacaksın, canı sıkkın.
Evde eğlence olsun diye ne yapardım bilgisayar olmasa?
<laughs> Şimdi bunu realist olarak cevaplamak istemiyorum. Saçma olacağım şu anda. <laughs>
Kablosuz bir müzik kutusu ile ticari bir gelir elde edilemez. Kişisel olmayıp genele hitap eden mesajı dinlemek için kim para öder?
Benim babam ödüyor. Farklı farklı 8 tane radyo var evde.
Bu yürüyen uçak yapmak istiyordum diyen çocuk var ya. Şimdi bak bu da bunun gibi bir şey. Bir gün yürüyen uçak çıkar. Sonra bu çocuğun yorumu çıkar falan, biz çıkarız. Yani tabii bu kadar saçma olmaz ama ha, olmayan bir şey. O zaman radyo yok, kablo yok, bir şey yok. Belki de hani adama ulan nasıl olacak mantığını çözemediği için böyle yermiş olabilir.
Monsieur, nasıl olur da bir gemi güverte altında yakılan bir şenlik ateşiyle rüzgarlara ve akıntılara karşı hareket edebilir? Affedersiniz, bu tür saçmalıkları dinleyecek vaktim yok.
Bu adamın başına gemide bir şey gelmiş. Ya gemisi yandı ya da ateş başında bir şey oldu.
O anki kafayla düşünmek lazım aslında. Bu adamları yeriyoruz bu kadar ama.
Napolyon kafasını söyleyeyim mi sana? Avrupa'dan Rusya'ya 600 bin kişilik bir orduyla gidiyor. Savaşı kazanıyor ama 70 bin canlıyla geri dönüyor. Böyle bir kafa Napolyon.
Fıtrat diyor yani.
Fotokopi makinelerin dünya üzerindeki potansiyel pazarı en çok 5000 üründür.
Bence bu şeyden kaynaklı ya. Adam ben bunu düşünemiyorum. Başkası düşünüyorsa direkt yerme politikası uyguluyor. Çünkü ben en zekiyim. Bu ego ya. Bu bildiğin ego yani. Hani IBM'in bu söylediği saçma bir ego.
Paris'teki fuar sona erdiğinde elektrikli ışıklar da onunla bitecek ve kimse varlığını hatırlamayacak.
Elektrikli ışıklar.
Ampul.
Devre bitecek.
Evet. Şimdi bilen adam <clears throat> egosundan abi ben bulamadım. Bu bulmuş. Bunun beyni benim beynimden daha sağlam falan diye. Kıskanma amaçlı. Diğerleri de bilmediği için lan nasıl oluyor falan hani nasıl gidecek nasıl gelecek diye bakıyordur yani.
Elektrikle ilgili insanoğlu her zaman zıt gitti. Bak mesela doğru akım, alternatif akım. Zamanında ampulü bulan adam Edison diyor ki alternatif akım dandik. Doğru akım var bizim abi. Doğru akım süper diyor. Şu anda biz alternatif akımı kullanıyoruz. Abi bak adam ampulü bulmuş bunu söylemiş. Şimdi bu adam ampul kullanılmaz. İşte ne bileyim zaten ışığı bok gibi sarı falan filan derken yani bilmiyorum elektriğe karşı hep mesafeli insanlık.
Mum ışığı da sarı.
Ya mum ışığı sarı ama o titrek sarı. Böyle hani.
Ha. Roketler asla dünya atmosferini aşamayacaklar.
New York Times'a çıkmış bir de bu.
New York Times demişim hakikaten.
İşte bu oradan çıkamayacak. Birkaç tane denediler ne oldu? Öldü maymunlar içinde. Efendime söyleyeyim zaten çok masraflı. Çıkartmayın, uğraştırmayın bizi. Ya da şöyle bir şey olabilir bak.
V2 füzesi diyecektim İkinci Dünya Savaşı.
Bak aklıma geldi. Süper bir komplo teorisi var. Şimdi oyun sektöründe nasıl oluyor iş? Abi diyor süper oyun ya kesin işte mükemmel diyorlar. Hype yapıyorlar. Oyun çıkıyor bok gibi. Şimdi bu adamlar da düşünmüştür şimdi. Biz bunu yapıyoruz ama hani patlarsa ne olacak? Deyip ondan sonra da haber şeyine de böyle gazeteye bastırıyorlar işte çıkamaz imkanı yok falan. Ondan sonra çıktığı zaman da ha nasıl çıktı diye yapıştırıyorlar.